Merhaba arkadaşlar, maalesef üzücü ve kötü bir haber ile karşınızdayız. Yeni virüs uyarısı geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Koronavirüs ile birlikte yayılabilir. Yer alan haberlere göre önümüzdeki ay norovirüs salgını başlayabilir. Mevsim normallerini seyretmesi beklenen bu hastalığı koronavirüs ile birleşme ihtimali ise endişe yaratıyor. Önümüzdeki aylarda norovirüs salgını da başlayabilir arkadaşlar. Peki bu nedir? Başka bir deyişle hali hazırda daha bulaşıcı olan delta varyantı ülkelerdeki vakaların büyük bir bölümünü oluştururken bu iki virüse aynı anda yakalanma ihtimaline karşı ise bilim insanlarından tedbirli olun uyarısı geldi. Norovirüs, koronavirüs ile birlikte yayılma ihtimali üzerinde duran ekip bu senaryonun gerçekleşmesinin sağlık sistemi üzerinde ekstra bir yük oluşturacağı uyarısında da altını çizdi. Bu belirtilere ise dikkat uyarısı geldi. Tüm yaş gruplarında görülebilen norovirüsün en yaygın belirtileri ise şiddetli karın ağrısı, ishal ve kusma olarak gösteriliyor. Norovirüs kuluçka süresi ise 18 ila 72 saattir. Hastalığın çoğunda ilk olarak bulantının eşlik ettiği ani başlayan karın ağrısı olarak görülüyor. Hastalık sıklıkla karın ve kas ağrısı, baş ağrısı, keyifsizlik, halsizlik olabilir. Klinik belirtiler ise 24 ila 72 saat devam ediyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.